Ordu Büyükşehir Belediyesi Sosyal Hizmetler ve Muhtarlık İşleri Dairesi Başkanlığı, 1 Ekim Dünya Yaşlılar Günü dolayısıyla huzurevlerine ziyaret gerçekleştirdi. Ekipler ziyaretler sonrası il genelinde bulunan 200 yaşlı vatandaşa hediyeler de götürerek 1 Ekim Dünya Yaşlılar Günlerini kutladı.
Ordu Büyükşehir Belediye Başkanımız gönderdi.
Evet.
Bugün sizin gününüz, Yaşlılar Günü haftası.
Yani Yaşlılar Günü haftası.
Dolayısıyla sizlere selamları var. Gününüzü
Tüm yaşlılarımızın Yaşlılar Günü'nü kutluyoruz. Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Bakanımıza bize gösterdiği ilgiden dolayı, yaşlılarımıza verdiği destekten dolayı sizlerin huzurunda teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum.
Ordu Büyükşehir Belediyesi olarak 1 Ekim Dünya Yaşlılar Günü münasebetiyle bugün Altınordu Huzur Evimizde, Fatsa'da ve Tekkiraz'daki huzur evimize gideceğiz. Oradaki yaşlılarımızla Sayın Bakanımızın selamlarını ileteceğiz.